Bir varmış da bir yokmuş.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.
Vay başıma, hay başıma. Bu yol bitecek gibi, tükenecek gibi değil ya. Bir devlet kuşu konsa başıma ya da alsa beni kanadına, kaşına demeye kalmadı. Bir de gördüm ki ne göreyim. Adıyla sanıyla, yeşiliyle alıyla, zümrütü anka dedikleri değil mi? Kaf Dağı'nın üstünden süzüm süzüm süzülüp geliyor. Bakın hele, yüzü insan, gözü ahu, ne maval ne martaval. Buyurun size işitilmedik bir masal. Günlerden bir gün yemyeşil bir ormanın masmavi gökyüzünde uçan keklik yorulmuş ve bir kayanın başına konmuş. Etrafta avcı olup olmadığını anlamak için bakınmış. Kimseyi göremeyince başlamış ovada bir türkü tutturup salına salına gezmeye. Bu sırada açlıktan bitap düşmüş bir tilki karşıdan gelen kekliği görmüş ve ağzının suyu akmış. Kendi kendine, ah keşke şu kekliği yesem de dizlerime kuvvet gelse demiş. Tilki yavaş yavaş kekliğin yanına yaklaşarak, ay güzel keklik, bu kadar çok öttüğün halde yine de sesin kısılmıyor demiş. Keklik ise, ben her zaman ötmem, önce yatar dinlenirim. Ne zaman canım isterse o zaman ötmeye başlarım demiş. Tilki bu sefer, ne kötü, yere uzandığında o güzelim tüylerin toza toprağa bulaşır demiş. Keklik, zaten öyle güzel tüylerim var ki toprağa bulansa bile kirlenmez demiş. Tilki, o halde nasıl yaptığını bana da göster diyerek kekliği oyuna getirmiş. Keklik yere uzanıp gözlerini kapatınca tilki hemen üzerine atlayıp onu yakalamış. Keklik kandırıldığını anlamış ve tilkiye dönüp, tilki baba, bakıyorum da iyi bir avcısın. Peki beni yedikten sonra aferin diyor musun? Demiş. Tilki kekliği onaylayacak şekilde kafasını sallamış. Keklik, o zaman şimdi söyle, o güzel sesini ben de duyayım demiş.
Tilki aferin diyecek şekilde ağzını açınca keklik uçup bir kayanın üstüne konmuş ve tilkiye dönüp "Tilki baba, sana saf, bana da uyanık derler" demiş. Sonra da pır diye uzaklara uçup gitmiş. Bir daha da tilkinin sözlerine kanmamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlerin, biri bu masalı anlatanın, diğeri de tüm masal kahramanlarının başına.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuklarla buluşacak Anadolu masalları.